Merhaba sevgili kovalar. Aralık ayı boyunca arkadaş ortamlarınız, sosyal çevre, kalabalık gruplar, organizasyonlar ve etkinlikler ön planda olacak. E tabii ki ayın ilk günlerinde Merkür Retro olduğu için ve iş hayatınızla ilgili alanlarda retro hareketine devam edeceği için e, iletişimde bir takım aksaklıklar, e, yanlış anlaşılmalar, hayatın genelinde yavaş bir akış, sakin olmanızı, dengede kalmanızı gerektirebilir. E, şimdi bu Merkür Retrosu'nun iş hayatınızla ilgili etkilerine bakacak olursak biraz böyle geçmişte yaptığınız bir takım iş teklifleri, işle alakalı konularda geriye dönmek, beklediğiniz haberlerin, gelişmelerin gündeme gelmesi gibi konular söz konusu olabilir. sekiz Aralık'a kadar sıfırdan bir karar almamak, önemli konuşmaları ve konuları sekiz Aralık sonrasına denk getirmek çok daha yararlı olacaktır. iki ve üç Aralık tarihlerinde özellikle arkadaş ortamlarınızda e, parasal harcamalardan, gereksiz masraflardan uzak durmaya gayret edin. Bugünlerde biraz tartışma, öfke ve agresyon enerjisine de açık olabileceğiz ve bu bahsettiğim etkiler Aralığın onuna kadar etkisini azalarak devam ettirecek. Dolayısıyla bugünlerde bol bol spor yapmak, fanatizmden, aşırı bilmişlikten, çok bilenlerden uzak durmak ve çok bilenlerden olmamak son derece önem kazanacak. Fikirlerinizi ifade ederken özellikle kalabalık ortamlarda eleştiri oklarını üzerinize çekebilirsiniz. Dolayısıyla bugünlerde bildiğinizi konuşun ama ortamı germemeye ve gergin insanlar karşısında dengede olmaya, olayları kişiselleştirmemeye gayret edin. beş ve sekiz Aralık tarihlerinde Mars-Neptün kavuşumu e, özellikle enerjimizin biraz daha düşük olabileceğini, uyuma, dinlenme, kendimizle kalma ihtiyacımızın vurgu kazanacağını gösteriyor. Zaten Mars ay boyunca parasal kaynaklarınızı etkilediği için özellikle bugünlerde harcamalarınıza çok dikkat edin. Ee, bir takım eşyalarınızı, sahip olduğunuz kaynakları kaybetmemeye dikkat edin. Çünkü biraz konsantrasyon eksikliği, biraz böyle pasifize olma durumu günlük hayat akışında zorluk yaratabilir. Mümkünse bugünlerde dinlenmek, kitap okumak, sakin kalmak çok daha doğru olacak. Çünkü zaten Merkür de durağan konumda olacağı için Aralığın o ilk haftası ve ilk on günlük zaman diliminde bir şeyleri biraz akışa bırakmanın çok daha doğru olacağını görüyoruz. yedi Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay özellikle yeni ortamlara girmenizi, arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili önemli bir takım haberlerin, konuşmaların gündeme gelmesine neden olabilir. Tabii ki bu dönemlerde bazı arkadaşlıklarınızın gerçek yüzünü görmek, hayatınıza yeni insanları almakla ilgili istek ve arzularınız da yüksek olacak. Fakat buradaki bu Mars-Neptün karesi de devam et, kavuşumu da Nept, devam ettiği için Ee, biraz böyle yeni ay zamanı alacağınız kararları zamanla netleştirmeye gayret edin. Çünkü belirsizlik, aldatılma ve aldanma enerjisine açık etkiler altında olacağız. Ee, dolayısıyla sıfırdan bir işe başlamak için yeni aydan sonraki günleri, hatta bir sonraki dolunay zamanını beklemek olayları daha net, daha kalıcı ve daha sağlam adımlarla yürütebilmemize olanak verecek. yirmi iki Aralık'ta Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte inziva, dinlenme ve arınma süreciniz başlıyor sevgili kovalar. Ee, özellikle yılın hep bu aylarında biraz böyle içe çekilerek, kendinizi dinleyerek, kendinizle ilgili gelecek planları yapmak, bir takım olumsuz alışkanlıklardan, duygulardan, geçmişin yük ve yorgunluklarından arınmak için güzel bir süreçte olacaksınız. Yine yirmi iki Aralık tarihinde gerçekleşen Yengeç Burcu'ndaki dolunayda iş hayatınızda ve sağlığınızla ilgili konularda yeni bir düzen inşa etmenizi isteyecek. Sağlık kontrollerinizi yaptırmak, beslenmenize, uyku düzeninize dikkat etmek için çok güzel zamanlardasınız. İş hayatınızda genel bir hareketlilik olabilir. Ee, bu anlamda güzel ve olumlu gelişmeler de devrede olacaktır ve özellikle on üç Temmuz'da gerçekleşen güneş tutulmasında başlayan konularla ilgili bir takım sonuçlar, bir takım çözümler ve açılımlar yaşayabilirsiniz. Ee, ancak tabii ki çok kendinize kapanıp, e, hani bu süreci fazla asosyal geçirmemeniz, biraz aktif olarak iş hayatınızda da gereken projeleri, ilgilendiğiniz konuları ön plana çıkarmanız, e, çok yararlı ve katkılı olacaktır. E, bireysel olarak yazdığım astroloji yazılarımı aşağıdaki sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. E, aylık ve yıllık astroloji danışmanlıkları almak, e, hayatınızdaki blokajları Theta Healing bilinçaltı terapisiyle şifalandırmak için, e, yine aşağıdaki irtibat adreslerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Keyifli, huzurlu, mutlu bir ay diliyorum. Yeni yılda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.